Selamlar sevgili arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra tekrar bir SMP videosuyla daha beraberiz. Seri beni şu an çok hype'lıyor. Şu an çok oynayasım ve bir yandan da video çekesim var. Minecraft olduğu olası böyle modlarıyla ve multiplayer bir şekilde oynamayı çok severim. O yüzden bu seriye ayrı bir hype'ım var. Seri hakkında bilgisi olmayanlar için ilk bölümü izlemelerini tavsiye ederim. Orada az çok nasıl ilerleyiş sergileyeceğini anlatıyorum. Şimdi bu videodaki konumuz artık makineleşmeye geçmek istiyorum. Artık makinelerle bir şey yapmak istiyorum. Makineler dediğimde bu Create ile ilgili bir şeyler yapmak istiyorum artık. Onunla enerji üretip bir yandan da madenlerimizi ikiye katlamak istiyorum. Bu arada en sonki bölümden sonra, yani ilk bölümden sonra ben biraz daha build üzerine yoğunlaştım. Şöyle bir ev yaptım kendime. Çünkü diğeri çok böyle nasıl diyeyim, sanki Minecraft'ta yeni başlamışsın da böyle yapı yapmayı bilmiyormuşsun gibi bir şey vardı, havası vardı. Gittim biraz ladin topladım, biraz kırık taş topladım ve böyle bir ev yaptım kendime. Güzel olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda yemek sorunumu gidermek için de bir tarla yaptım. Ya bu çözüm değil, şu anlık çözüm. Yani geçici bir çözüm. Bunu da aynı şekilde otomatikleştirmek istiyorum. Ama şu anlık işimiz sadece enerji üretmek ve madenlerimizi ikiye katlamak gibi bizim gelişimimizde öncülük etsin. Şimdi enerjimi neyle üreteceğim? Şöyle bir abimiz var bakın. Şöyle hatta animasyonlu bir şekilde nasıl çalıştığını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi eğer bu dişlilerin ters yönünden su akıtırsanız bu abimiz enerji üretmeye başlıyor. Ters şekilde yaparsanız daha az yapacağını gösteriyor burada da. Bizim için şöyle bir düzenek lazım şimdi. Ben şimdi bundan yapacağım. Aynı şekilde şundan yapmam lazım. Asıl olay burada. Bu biraz karmaşık. Şöyle karmaşık. Bundan yapmamız lazım. Brasslardan yapmamız lazım. Bunları... Evet. Epey bir işimiz var. <laughs> Şimdi karmaşık olmasının sebebi biraz yapımı zor. Crafter'ın yapımı zor. Bunun için bize şu brasslardan yapmamız lazım. Brasslar da bir tık sıkıntılı. Öncelikle Nether'a gitmem lazım. Nether'a gittik daha önceden. Apo ile birlikte gittik. Gördüğünüz gibi böyle bir tarifi var. Ya düzenek şu az çok. Şu üçlüyü yapmam lazım. Yapımları gayet kolay bu arada. Şunun için bunu aktif etmem için Nether'a gitmem lazım. Kale aramam lazım vesaire vesaire. Bunlar kolay. Bu arkadaşları da yapabilirim sanırım. Evet. Yani şu anlık sadece Nether'a gitmem lazım. Bu kadar. O yüzden şimdi Nether'a gideceğim. Sandıklarım vesairelerim çok karmaşık. Taşıyacağım bunları tabii. Biraz blok olsa yanımda güzel. Evet, bunu yapmam için ilk önce bana bir pres makinesi lazım büyük ihtimal. Okey, ilk önce bir pres makinesi yapıyorum. Yapımı zor olduğunu düşünmüyorum. Gayet kolay, evet. Tamam, yapalım bunu, yapalım.
Okey, bu hazır. Şimdi bunu çalıştırmam için altına herhangi bir plaka koymama gerek yok. Şöyle koyacağım. Bunu el çarkıyla çalıştırmak istiyorum. Ki şu an bunun için bir enerji üretimim yok. Şimdi demirlerimi alıyorum, demir ingotlarımı. Bunun altına atıyorum. Şöyle sağ tıklıyorum gördüğünüz gibi ve bu bunu eziyor. Bana lazım olan şeyi verdi. Çok güzel. Aynı şekilde bu işlemi birkaç kere daha tekrarlayacağım. Tamam, yeterli sanırım şu an. Create moduna aslında baktığınız zaman Create modu çok böyle stabil bir mod. Çok basit bir mod. Sadece biraz maden kasmanız lazım, o kadar. Her modda olduğu gibi. Aynen böyle. Tamam. Şimdi bu arkadaşı <laughs> Nether'a götürüp Nether'da işlemem lazım. Olayı da şöyle, bunu da animasyonla göstereyim. Ya bir Blaze'e tıklamanız lazım, sağ tıklamanız lazım ya da bir spawner'a sağ tıklamanız lazım. Aa, çakmakla da çalışıyor. Aa, nasıl olur ya? Biz bunu Apo ile denediğimizde yapamamıştık. Gerçi Apo Noob'u çoğu şeyi yapamıyor zaten. Ben yapıyorum. Kendisi bir şey anladığından değil yani, öyle süs olsun diye getirdik işte. Yapı falan yapıyor. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bak gitmeden denemem güzel oldu. Çünkü hatırladığım kadarıyla Apo ile yaptığımızda bu çalışmıyordu. Ah be Apo, bizi kandırdın yine. O zaman <laughs> işi hızlandıralım. Kazanımızı ve şeyimizi de yapalım o zaman. Acaba ısınma oranı fark ediyor mu ya? Çok merak ediyorum. Deneyelim hiç yoktansa ya. Hiç yoktansa denemiş oluruz. Ona göre hareket ederiz. Bana bayağı bir demir lazım. Ben bütün demirlerimi ısıtmam lazım sanırım. Elimdeki olan demirlerle de şey yapacağım. Biraz daha andezit kullanacağım. Adam düşünmüş taşınmış, demiş ki bu oyundaki bu andezit bir işe yaramıyor. Ben buna bir işlev getireyim. İnsanlar kullansın bunu diye düşünmüş herhalde. Çünkü andezit oyunun modun temeli. Tamam, şu an hemen hemen hazır sistem. Sırasıyla koya koya çıkıyorum. Aynen böyle. Yukarıya sadece bir el çarkı lazım. Bunu aslında rüzgar değirmenine bağlayabilirim ama çok yavaş çalışacağından eminim. O yüzden bunu bir dişliyle hemen kendim daha manuel, daha hızlı bir şekilde halledebilirim. Evet, sanırım bir şeyler olacak ya. Bu aşağı falan iniyordur büyük ihtimal. <laughs> Çünkü şeyinde öyle, resipisinde, şeyinde, anlatımında öyle. Şimdi yapmam gereken iki şey kaldı. Hatta tek şey kaldı. Brass. Brass'ı yapmam lazım. Onun için de bir karışım elde etmem lazım. Copper ve zinc. Okey. Bunlardan bende vardı bol bol. Bunu yine manuel olarak halledeceğim. Bunda çok tatlı bir animasyonu var. Bu arada bu hani manuel olarak kullandığınızda bu aletleri gördüğünüz gibi canım çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yemek açlığım daha doğrusu. Yemek barım. Eskiden bir Vein Miner modu vardı. Hala var mı bilmiyorum. Onda da aynı şekildeydi. Böyle çok alan kazdığınızda, böyle çok maden kazdığınızda Vein Miner'la aynı şekilde böyle yemek açlığınız hızlı gidiyordu. Çeviriyorum. Hiçbir şey olmuyor. Neden? O zaman bir daha bakalım çalışma yöntemine. Evet, içine bir şey koymam lazım mı acaba? Su vesaire bir şey. Bence gerekmiyor gibi. Şu altındaki muhabbetten şüpheleniyorum. Evet, sanırım benden Blaze istiyor. Evet, üzücü. Yoksa baksanıza hemen çalışıyor yani. İşleme koyduğunuz gibi çalışması lazım. Neyse, gideceğiz, yapacak bir şey yok. Bakalım gidelim. Nether'a uğrayalım. Kalenin koordinatını bilmiyorum. Apo bulduydu ama olmadı Apo'dan bir isterim onu. Şimdi Nether'e gideceğim ama önce bir kendime atlas yapmam lazım. Apo'dan aldığım istihbarata göre atlas yap dedi. O 200 blok doğuta doğru git. Orada görünüyor dedi. Hemen kendime bir atlas yapayım, öyle gideyim.
Evet. Hazır açmışken burayı da bir işaretleyelim evimizin olduğunu. Üstündeki değerli eşyaları bırakayım ki bir daha bunlara uğraşmayayım. Eğer ölürsem vesaire bir şey olursa bunları kaybetmek istemiyorum.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Ya Nether çok belalı. Nether'da bilmiyorum. <laughs> Ölebilirim. Büyük ihtimal ölebilirim. Güvenmiyorum kendime hiç. Ve evet, Piglin'cim beni bırakırsan ooo her yer Piglin. Çantamda bir şey olması lazım. Evet. Ah geldi. Geldi benimki. Bunlar çok belalı ya. Bu şeyler, sinekler çok kötü. Şu tarafa gitmem lazım. Evet. Portalımı kaydedeyim. Oy, sıkıntılı yerler. Evet, Atlas'ta göründü. Şurası. Ve şuradaki spawner sanırım. Tamam, doğru yere gittiğimiz garantilendi hiç yoktansa. Aa, Nether'a ne için geldim, neyi bıraktım da geldim.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Mükemmel zekam var ya. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Eve bir daha geri dönmem lazım. Evet, mekana girdik fakat ölme ihtimalim çok yüksek. Ay çok çok korkunç. <laughs> Hayır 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 hayır. Bırakın beni. <laughs> Öleceğim. Sanırım öleceğim. Blaze'lerle işimi görüp hemen kaçmak istiyorum buradan. Çok kötü çok kötü çok kötü. Bu tarafta düşman dolu. Allah Allah. Çok korkunç. Toparlanmam lazım. Sadece bir Blaze istiyorum ya. Sadece bir Blaze. <laughs> Hayır. Ne olur hayır ne olur. Lütfen bir tane Blaze, bir tane. Evet, kaçabilirim. <laughs> Ya bu ne saçma bir oyun ya. Bu ne saçma bir oyun ya. Ya sinekler çok kötü. Sinekler çok zorluyor. Çok insanı stres ediyor. Çıkış yolumu bulmam lazım. Nereden geldim? Şu taraftan gelmiş olma ihtimalim yüksek. <gasps> Sen de mi geldin? <laughs> Ya ağlamak istiyorum yemin ederim. Hala geliyor peşimden, manyağa bak. Çıkış nerede? Çıkış nerede? <laughs> Allah seni kahretmesin değil mi? Şerefsiz. Haysiyetsiz. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum, koş. Sola dön, sola dön, sola dön. Solda ne var? Solda çok tehlikeli bir şeyler var. Son yemeğimi yiyorum. Son akşam yemeği. <laughs> Bundan kafa düşürsem ne güzel olur ya. Aa sen ciddi misin? Sen ciddi misin? <laughs> Oha! Oha, ilk kestim Wither'dan. Yemeğim yok, yemeğim. Şu an çok karmaşık duygular içerisindeyim. Of, ne yapacağım ya? Bunları almışlar mı acaba? Almamışlar. Oh enayiler. Sıkıştım. <laughs> Nether kalesinde sıkıştım. <laughs> Şimdi mantıklı düşünmek lazım. Buradan çıkıyorum. Bu tarafa yardırıyorum. Oo sıkıntı. Vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Tamam çok güzel. Buradan <gasps> Allah seni kahretmesin. Aklım çıktı be. Tükürüyor bir de ya şerefsiz. Yanlış yere geldim büyük ihtimal. Ben hala bu tarafa gitmem lazım. Kazarak deneyeceğim bunu. Yemeğim yok üstünde arkadaşlar. Çok tehlikedeyim. Şöyle ben şunları bir çantaya atayım. Çünkü ölürsem... Aa yemeğim var. Oley. <laughs> Oley yemeğim var. Kaç oğlum. Allah ne verdiyse kaç.
Hayır! Hayır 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 hayır. Lütfen hayır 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 hayır. Hayır, ölmek istemiyorum lütfen ya. Lütfen ya. Sön artık lütfen, sön artık lütfen, sön artık. Of. Apo bana Nether'a gittim ve 15 kere öldüm dediğinde çok dalga geçtim. Bir atasözümüz var bilirsiniz. Gülme komşuna gelir başına diye. Şu an onu yaşıyorum resmen ya. Apo bunlar hep senin lanetin bu arada. Ne yaptın ya? Üfledin mi? Okudun üfledin mi bizi oğlum? Son bir yemeğim, son bir yemeğim. Doğru taraf mı? Evet, bu taraf olması lazım. Burada yol olması lazım. Neyse kazarım arkadaş. Lav çıkmadığı sürece sıkıntı yok. Ay çok korktum. Yemin ederim çok korktum var ya lav diye. Gel gel. Go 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 go. Allah!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Şerefsiz herif sanki bana yetiyormuş gibi benim kanımı içiyor bir de ya. Bir daha da sanırım böyle <laughs> gelişmeden gitmek istemiyorum. Ama yemek sorunum hala devam ediyor. Bilmiyorum tarlamdakiler büyüdü mü? Biraz büyüdüyse yani sanırım büyümüşler. Biraz oradan karşılayacağım yemek ihtiyacımı. Şu an deli gibi açım. Bakalım olacak mı? Şöyle bir deneyelim. Şu an aktif değil. Bunu kömürle sanırım aktif ediyorduk. Aynen böyle. Evet oldu. Deniyorum ve evet. Sanırım yağmur başladı. Aynen böyle. Çok güzel. Tamam. Bunu da elde ettik sonunda. Bunları bırakayım ısınsınlar. Uyuyabiliyorsam uyuyacağım. Yağmur kapalı bende. Rahatsız oluyorum çünkü görüntüsü çok çirkin. Bu modun yemek şeyleri var. Yemek nasıl derler? Ritüelleri mi derler? Onları yapmak istiyorum. Daha çok doygunluk, daha hızlı can yenileme vesaire bu tarz şeyleri var. O yüzden bir an önce bunlara da girebilirim. Buna sürekli bir ya da böyle toplu koysam. Ya kullanmadıkça koymayayım bence ya. Kullanırsam koyayım. Kullanıyor büyük ihtimal. Sürekli yandığında onu kullanıyor. Şimdi brasslarım olduğuna göre, artık brass elde ettiğime göre bu abimizi yapabilirim. Umarım yeter. Ya yetmezse sıkıntı yok gerçi ya. Daha Nether'da falan işim olmadığı için korkmuyorum daha. Bunların hepsini bir presleyelim abi. Başka neler lazım? 8 tane yaptım. Sanırım yetmeyecek bana, bayağı lazım ya. Bir taneden 3 tane veriyor. Aslında yetebilir. Benim matematik zor bu arada. <laughs> Şimdi şundan yapayım. Bunun yapımı çok kolay. Geçen Apo yine Apo'ya şey yap, sallayacağım biraz burada ama. Aa ne oldu? Ha okey. Bunlar için verdi. Arkadaş bir sürü makine yapmış şu gördüğünüz makineleri. Sadece şunu üretebilmek için. Şu arkadaşı üretebilmek için. Ama üretim o kadar kolay ki. Bakın şimdi göstereyim onu da hemen size. Kuvarslarımdan biraz alayım. Aynı şekilde bir tane paper'ım olacak benim. Şu. Biraz da redstone alıyorum. Aynen şöyle. Bunları yere atıyorum ve bunun üstüne sağ tıklıyorum ve animasyona bakın. Hayatımda gördüğüm en saçma animasyon olabilir ama yine işlevli yani. Şu geceyi atlatayım ben hızlıca. Ya buraya çok güzel planlarım var ya. Bir asansör tasarladım kendime. Modda olan bir asansör. Sanırım buradan aşağı ineceğim ve kurulumumu aşağı, fabrikalaşmamı aşağı yapacağım. Güzel olacak. Yani serinin ilerleyen zamanlarını düşünemiyorum. Çok güzel olacak ya. Şimdi bakalım ne kadar yapabiliyoruz. Şu çarklardan yapmam lazım biraz da. Sandıklarım o kadar karışık ki, kafam o kadar karışıyor ki inanılmaz.
18 adet. He, bana biraz daha lazım sanırım. 18, 21 adet lazım bana. 3 tane daha lazım. O paper'ın yapımını da göstereyim size bu arada. Hazır kırılmışken. Gayet kolay bir yapımı var. Kumum varsa hemen alayım. Şöyle paper'la bunu yan yana koyduğunuzda bir tane veriyor zaten size. Bunun 9 canı falan olması lazım. 9 canı falan kalıyor. Okey, 24 tane var. Çok güzel. İşte şimdi bunu şafta bağlayarak bir şey yapabilirim. Rüzgar enerjim pek hızlı dönmüyor ama olsun, yeterli sanırım. Lazım olanları alayım. Şimdi benim biraz şaft yapmam lazım. Şunlar yeterli mi? Yani 16 tane yeterli midir? Yeter, yetmez büyük ihtimalle. Şuradan bir gearbox yapmam lazım. Bana fazlasıyla odun lazım. Size odunun nasıl vein mine'layacağınızı da gösteririm bu arada ben size. Çok basit. Sadece bir alet gerekli bize. Şu. Bu da gayet kolay yapımı. Bakın şimdi. Hızlıca bunu yapayım. Bakın şimdi şöyle bir ağacı geliyorsunuz. Bunu ağaca bakacak şekilde koyarsanız daha güzel olur. Aynen böyle. Tekrar şeyimi alıyorum. Ağaçtaki animasyonu gösterebilir miyim? Aynen bakın gösteriyorum. Aa neden böyle oldu? Ya bu şey ya normalde. Ben de yanlış yapıyorum. Ay hepsini alıyordu. <laughs> Neden olmadı? Böyle bir ihtimal var. Büyük ağaçları almıyor olabilir. Evet yaptım. <laughs> Ama nasıl yaptım hiçbir fikrim yok. Aa bakın düşüşüne. Oha. Böyle sanki ağaç buraya doğru devrilmiş gibi. Lan te nereye gittin? Saplinglerimizi alalım ya. Saplingler. Oha bu ne? O kadar uzun muymuş yani? Ağacı yatay yatırdığınızda demek ki buraya kadar geliyormuş uzunluğu. Çok az sapling mi verdi? Yok gayet güzel. Tamam yani gördüğünüz gibi kısa yoldan ağaç kestik. Gayet verimli bir makine o da. Onunla büyük ihtimal bir ağaç farmı falan yaparım. Çünkü çok basit şeyleri. İşlemeleri vesaire çok basit. Anladığım kadarıyla yani mesela böyle dörtlü ya bu. Üçünü kırıyorsunuz içinden. Tek kalana bunu geliyorsunuz yerleştiriyorsunuz. Yani şöyle göstereyim, uygulamalı daha iyi olur. Tek kaldı mesela orada o. Geliyorum bunu çeviriyorum. Ve tada düştü. Yine aynı yere gitti, Allah kahretsin. Çok basit. <laughs> Çok kullanışlı ve çok basit. Abi şimdilik bu kadar yeterli bana bu ağaç mevzusu. Tek korkum eğer bunu kırdığımda bu içindeki kafa gidiyor mu acaba? Çünkü burada bir şey denemem lazım. Bunu kırmayayım o zaman, bunları kırarım. Neyse. Şimdilik dursun. Ne yapacağımı unuttum bu arada. Ben ne yapıyordum? Heh tamam. Düğme yapayım biraz. Şaft yapacağım. Şey yapacağım. Çark yapacağım. Ay yanlış yaptım. Şöyle. Aynen bu. Bunu tekrar buraya koyduğumda evet böyle dönmüş veriyor. Aynı şekilde. Tamam, tek bir tane yapmam gerek yeterliymiş. Şimdi yukarı gidiyorum. Oradan enerji alacağım. Şeyi büyütebilirim. Rüzgar gülünü büyütebilirim. Böyle bir şey yaptım şimdilik. Küçük bir şey yaptım da. Bunu büyütebilirim dediğim gibi. Yetmezse eğer. Şimdi kısaca mantığı anlatayım. Arkasına şaft bağlıyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Buradan bunu döndürüyor. Aynı şekilde dört tarafını da döndürüyor. Ve bunu aşağı kadar uzatıyorum. Bakın yönünü falan gösteriyor. Çok güzel. Aşağı kadar gitsin bu. Bir adet daha şey yapabilirim bu arada. Şaft yapabilirim. Bunu nereye kursam acaba? Şu duvar iyi gibi.
Buna bir çıkış belirlemem lazım. Benim ilk önce bir wrench yapmam lazım kendime. Ondan önce de bir sabah yapmam lazım. Bir uyuyalım uyanalım. Yemeğim bitmiş. Şuradan biraz ekmek yapabilirim sanırım. Ya yemin ederim var ya böyle yokluk çekiyorum ya yemek konusunda. Aslında buna şaftını şuradan bir yerden bağlayabilirim. Aynen tam şuradan bağlasam yeridir. Hatta tam ortadan bağlasam daha güzel olur. Şuraya sadece bir adet kutu yapmam lazım. Yukarıda yaptığım kutudan. O da çok basit, hemen yapayım onu. Şimdi aynı şekilde bunu da yanlış koydum. Şöyle bir referans blokta koyabilirim bunu sanırım. Şöyle koysam. Evet tamam, daha mantıklı. Şimdi buraya biraz şaft uzatıyorum. Şurayı açabilirim sanırım. Bir adet de çark koyuyorum. Evet. Şuraları kapatarak ineceğim. Gördüğünüz gibi bütün çarkları çalışıyor. Şimdi bunun mantığı biraz değişik. O yüzden bana bir wrench lazım. Onu uygulamalar olarak göstereyim size. Aynen böyle. Bunun animasyonu falan çok güzel ya. Baksanıza elinizde durduğunda falan böyle şeyi dönüyor ya, çarkı falan dönüyor ya, çok hoşuma gidiyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi oklarını yapabiliyorum. Buna yukarıdan başlayacağım. Böyle sürekli aşağı doğru gelsin. Aa, bir tane eksik şurada, neden? Tamam, onu da koydum. Burada bir tane fazla mı? Hayır, burada da eksik. Hep eksik eksik koymuşum nedense. İşte fark etmemişim. Evet. Budur. Şu an budur. Şu an şunlardan yapmam lazım biraz. Of, çok heyecanlandım şu an. <laughs> İki tane yapacağım. Kaba bir matematikle 20 tane lazım. Bir tanesine 20 tane lazım. Bayağı da bir andezitim olması lazım. Bunu karşılayabilirim sanırım. Karşılayamayabilirim. Tamam, karşıladım, sıkıntı yok. Çok istiyormuş ya. Acıdım şu an, gerçekten acıdım. Recipe'ye göre yapıyorum. Şu an koyduğumda çalışıyor mu? Çalışmıyor. Hayır. Tamam, etrafını çerçeveliyorum şöyle bunlarla. Evet, gayet güzel. Ortaya bir andezit. Yanlarını odunlar. Aha, oldu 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 oldu. Oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Bakın bakın bakın. Animasyona bakın, çok tatlı. Ne oluyor? Patlama lan. Bu ne bu? Böyle bir animasyon mu vardı? Ben hatırlamıyorum. Ay çok korktum. Yemin ederim çok korktum. Böyle yok olmuş gibi gitti ya. Tamam, ver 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 ver. Hadi çabuk çabuk çabuk. Lan iki tane verdi. Allah kahretsin. <laughs> Bu böyle miydi ya? Bir tane verdi. Bu böyle miydi ya? Neyse tamam, çok iyi çok iyi. Benim çok hoşuma geldi. Konuşamıyorum artık. Şimdi şuradan önceden yaptığım water well, yani su tekerleğini almam lazım. Ya şu üstümü nereye boşaltacağım ben ya? Biraz daha sandık yapayım da. Aşağıda bir alan kazdım ben kırık taş için. Lanet zombiler ötüp ötüp duruyorlar. Bana başka lazım olan bir şey var mı? Var tabii ki de ilk önce bir buildleyeyim, ondan sonra da şey yapayım, onlara bakayım. Aklımdaki plan şöyle. Şuralardan birer delik açıyorum. Şuradan sular işleyecek. Şimdi buraya su tekerleğini koyacağım. Şimdi buradan suyu koyduğumda gördüğünüz gibi dönüyor. Çok <laughs> saçma oldu. Aynı şekilde buraya da yapacağım. Şurayı da kapatayım bir. Buradan da bir su koyacağım şimdi. Bu da bu tarafa dönecek. Evet, gayet güzel. Arkayı yanlış açtım sanırım. Bunları kapatıp şuradan almam lazım. Doğru da yapmış olabilirim. Suları yanlış koymuş olabilirim. Çünkü neyse bir bakalım, deneyelim. Deneye deneye görelim ya.
Aslında bunun olayı şu. Bu arkadaşlar şöyle birbirine yapışık olması lazım. Buraya attığım şeyler ezilip ikiye katlanacak. Ya bu ikiye katlama değil bunun olayı. Hemen hemen 1,5 yani bu. Bunu ikiye katlamak için farklı bir sistem yapmam lazım. Gayet basit bir sistem. Bu değirmenleri daha da hızlandırabilirim bu arada. Bu mümkün. Şu an büyük ihtimal 190'larda falan dönüyor. Bu şeyim olmadığı için, gözlüğüm olmadığı için göremiyorum. Terse dönüyorlar. <laughs> Yani çok güzel, terse dönüyorlar. Bunu nasıl çözebilirim? Suları tersten akıtabilirim diyeceğim de. Ya da direkt tek bir su kaynağından şunu alsam mesela. Tamam, yönlerini çevirdim. Şu an büyük ihtimal doğru tarafa dönüyorlar. Aynen öyle. Mis. Şu an mis yani, her şey tıkırında. Şuradan hemen biraz maden alayım. Göstereyim size çalışma mantığını. Uuu, sese bak. Çok iyi. Şimdi şöyle buraya geliyorsunuz, bir tane atıyorsunuz. Bu içine aldı bunu, bakın. Şöyle pardon. Aa bakın, verdi hemen. Ya bu normalde bakın şimdi 25 tane attık diyelim biz buna. Şu elimdekini de sayıyorum. 25 tane demir attım ben buna. Toplu bir şekilde şu an onları öğütüyor. Tabii bu makinenizin enerjisine göre de değişebilir bunun hızı. Şu an benim makinem pek hızlı olmadığı için yavaş yavaş yapıyor bu işi. Tamam, şu an tamam, bakalım. Biraz şey veriyor bana. Kırık taş veriyor. Ve aynı şekilde 34 tane. Yani bir 9 tane falan şeyimiz var. Karımız var. Bunu tam iki katı yapmak için farklı bir tane de sistem var. Şöyle bir sistem. Şu fandan lazım bize sadece. Bu fanı çalıştırdığımda ve bunları önüne attığımda bir tanesinden 10 tane veriyor. %50 şansla da 5 tane ekstra verebiliyor. Sanırım yanlış anlamıyor isem. Ben bunu denediğimde kendi dünyamda böyleydi. Tam iki katı oluyordu yani bu sefer. Yani 25 taneden 50 tane demir elde edebiliyorsunuz. Bu tam ikiye katlama muhabbeti. Yani pek açıklayamamış olabilirim ama ya tam ikiye katlayabiliyorsunuz o zaman. Yani bu bölümlük yapabileceklerim bu kadardı. Çoktansa madenleri nasıl ikiye katlamanız gerektiğini ve bunun için nasıl bir başlangıç yapmanız gerektiğini gösterdim. Yani şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenebilir. Video hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olmanız yeterli. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.